Aleyküm selam. Şimdi ilk önce son sorundan başlayayım. Namazdayken rekatları unutuyorum. Bu şeydir. Sıkıntı yapmana gerek yok. Birkaç tane sebebini sayayım. Şu anda sana lazım olacak. Ruh huzurdadır. Dünyevi olan hesabı unutur. Yani dünyevi hesabı derken kaç rekattır onu unutuyor. Ruh huzurda olduğu için. Mesela derstesiniz, sohbettesiniz, uyku gelir. Ama yatakta yattığın zaman belki de 1-2 saat yatakta sağa sola dönüyorsun. Uykun gelmiyor. Derste hemen uykun geliyor. Bunun iki sebebi var. Bir, ruh rahatlıyor. Tamam. Hemen bu halet oluyor. İkincisi şeytan dersi dinlemesin diye bu halde üfürüyor. Allah Resulü'nün hadisi var. Uykusunu getirmek için böyle burnuna mı diyor? Şey yapıyor, gaz yapıyormuş böyle. Dolayısıyla endişe etmeye gerek yok. Peki nasıl davranacağız? Mesela 3. rekat mı, 4. rekat mı? Diyor ki fıkıhta, namaza bak bakalım, yani hatırına bak bakalım. 3. rekatta mıyım, 4. rekatta mı? Hatırlayamıyorum. Tabii ki hatırlayamıyorsun ama kalp biraz meyleder. %60-70. Mesela 3. 3 mü 4 mü? Kalbine sordun. Kalp diyor ki %60-70 3'te. O zaman 3 olarak yapıyorsun. Sonra sehiv secdesi yapıyorsun. Diyelim ki kalp 4 diyor. 4 olarak şey yaparsın. Yani kalbin meyil etmesi galip olarak 4 kılarsın. Ondan sonra onun sehiv secdesi yaparsın. Üçüncü bir şık var böyle. 3 mü 4 mü? Hiç, kalp de diyor ki ben de senin gibi gafilim, hatırlayamıyorum. 3 mü 4 mü hatırlayamıyorsan o zaman en azını nazara alacaksın. 3'ü nazara alacaksın, sehiv secdesi yapacaksın. Diğer unutkanlık, kasadayım, kasiyer mi diyorlar. Yani markette para alan yerdesin. Hatırlayamıyorum diyorsun. O zaman böyle biraz mesuliyetli sahalarda olduğu zaman oralarda pek bulunmazsın. Mesuliyetli olduğu sahalarda bulunmasın ama unutkanlık o kadar şey değil. Nimettir çoğu zaman bu asırda. Niye nimettir? Seni sıkıntılardan uzaklaştırıyor. Ama hesap noktasında bir sıkıntıya vesile oluyorsa o zaman oradan uzak durursun. <clears throat> Şimdi diğer unutkanlık. Peki unutkanlığın sebebi nedir? Haram-ı nazar der Kastamonu'da. İmam-ı Şafii Hazretleri haram-ı nazar nisyan verir diyor. Hadisini zikrediyor. Ustad Hazretleri de onu onaylıyor ki Kastamonu'da koyuyor. Haram-ı nazar. Peki haram nazar olmayınca insan tefekkürde oluyor. Ama harici biyolojik sebeplerden de olabiliyor. Mesela Ustad Hazretleri demiyor ama diyor. Tabii anlayan anlıyor. İki defa beyni resetlenmiş, sıfırlanmış. Bunu da zehirden olmuş. Birincisi Mesnevi Nuriye'de söylüyor. Bir tanesi de Nur Aleminin bir anahtarında söylüyor. Bir tanesi de diyor ki 80 yaşındaymışım gibi yeniden dünyaya geldim. Bir yerde de 20 yaşındaymış gibi dünyaya yeniden geldim. Ülfet olmuyor, tamam mı? İşte o zulüm içinde aynı rahmet olmuş. Ne olmuş? Mesela 80 yaşındaki bu kainata bakarak ülfet oluyor. Beyin silindiği için ülfet kalkıyor. Yeniden ilk defa görüyormuş gibi ağaçlara bakıyor, kuşa bakıyor. Turfandaymış gibi mahsediyor. Ama temeli bilgiler ruhunda var olduğu için o şeyler olmuyor. Demek ki biyolojik sebeplerden de kaynaklanıyor. Biyolojik sebepten kaynaklanıyor. O biyolojik sebepler var. Bir de zihin yoğun oluyor. Zihin. Zihin yoğun olunca ona zaman ayır. Bir de kafada çok mevzu varsa, kafada bayağı mevzu var. Onu düşünüyorsun. Bu geldi, bu gitti. O ahir zamanın debdebesi yani. Gülü kuştan azade, sade bir kafa olmuyor. Yoğunluk çok. Ne yapsın kafa? Bir arıza değil bu. Yani unutkanlık, birkaç tane sebebini saydım. Kafada çok şey var. Çok yoğunlaşmış şeyler var, mevzular var. Ne yapsın onu? Bir tanesini kenara koyacak tabii. Yani ona verdiği ihtimam buna veremiyor. Ondan da kaynaklanıyor sevgili kardeşim. Endişe edecek hiçbir şey yok. Rahat ol. Ondan sonra üçüncü sorun vardı. Malum rüyalarda olan şeylerden mesul değiliz. Hatta rüyadayken uyur gezerler oluyor. Ramazan'da uyur gezer gidiyor, dolaşıyor. Dolaşırken yemek de yiyor. Ona güne gün oluyor. Kefaret olmuyor. Gündüz yatsa, oruçluyken de kalksa, uyur gezer, yemek yese, ondan sonra buna şey gerekmiyor. Kefaret gerekmiyor. Güne gün oluyor. Rüyadayken haletle ortaya çıkan yaptığımız şeylerden de mesuliyet yok. Endişe etme. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ebeden daima.